Migren hastalığını tetikleyen birçok faktör var. Özellikle kadınlarda adet dönemine bağlı hormonal döngü, döngü e, e, ağrıyı tetikleyebilmekte. Hatta bazı kadınlarda sadece adet döngüsüne ya da menstrual döngüye bağlı ağrı oluşabilmekte. Bazılarını tetikleyebilmekte. Sırf bu vesileyle gebelik sırasında migren hastaları gayet rahat olabilmekte. Bunun dışında hızlı egzersiz yapmak, uzun süre yarım saatten fazla egzersiz yapmak ya da hızlı hızlı merdivenlere üç beş kat çıkma, ani hızlı egzersiz e, migren atağını tetikleyebiliyor. E, bunlara ek olarak uzun süre e, uykusuz kalma, uzun süre sıvı alımında eksiklik e, atağı tetikleyebiliyor, migren atağını. Aa, bazı hastalara değişmekle birlikte bunu her hastanın kendisinin tespit etmesi lazım aslında. Bazı yiyecekler, domates, yumurta, balık gibi bazı gıdalar, her hastada bunu söylemek lazım dikkat çekici şekilde. Her hastada aynı şey geçerli değil. Bazı hastalarda ağrıları tetikleyebilmekte. Bunun dışında tozlu, dumanlı ortamlar, sigara dumanı gibi ortamlar, yani oksijenin azaldığı, toz ve dumanın arttığı ortamlarda migren atağını tetikleyebilmektedir. Migren hastalarının dikkat etmesi gereken bazı önemli şeyler, bazı önemli noktalar var. Migren hastaları, e, migren hastalığı olmayan kişilere göre öncelikle günlük yaşamda düzenli öğünlerle beslenmeleri gerekiyor. Çünkü açlık migren atağını tetikleyebilir. Özellikle Ramazan aylarının ilk günlerinde mesela migren ataklarının sıklaştığını görüyoruz. Bunun dışında uykusuzluk migren atağını sıklıkla tetikler. Onun için migren hastaları düzenli uyuyup düzenli uyanmalıdırlar. Fakat fazla uyumak da migren atağını tetikleyebiliyor. Özellikle bazı hastalar pazar günleri ya da cumartesi günleri, tatil günleri ağrısı oluyor. Çünkü o gün normalden daha uzun uyuyor ve üzerine güneş doğuyor. Üzerine güneş doğan migren hastaları ağrıyla uyanabiliyor. Onun için hafta içi hangi saatlerde uyanıp kalkıyorsa migren hastaları, tanısı almış hastalar, hafta sonunda aynı saatlerde uyanıp kalkmalarını tavsiye ediyoruz. Beslenme açısından ya da tetikler varsa, işte çikolata yedim başım ağrıdı, domates yedim başım ağrıdı. Bunu hastanın bireysel olarak tespit etmesi gerekiyor ya da alkol aldım başım ağrıdı. Sonuçta bir kere maruz kalmayla ağrınız oluyorsa nedensel ilişki kurmak zor. Tekrarlı olmasını ve birden fazla olmasını durumunda o tetikten uzak durmanız gerekiyor.